Valla alan bir coşku da para geri alsın. Cuma yapış.
Pazar çalışmayacağım.
Cuma çalışma, konuşma orada. Niye pazar çalışmayacağız?
Adam şimdi
Kiliseye mi gideceğiz? Öğleye mi gideceksin?
İşim var.
Cuma günü git.
Cuma günü cuma.
Pazar günü ne işin var? Gel, herkes çalış çalışsın hadi. Hadi gel çalış. Öyle mi?
Bu sene de yine Eylül 1 sezonunda işte Eylül 1 sezonumuz başlıyor. İşte Nisan 15'te sona eriyor. Bu yılda yine avcılık yani geçen yıllara nazaran palamut nazarında değil de hamsi nazarında iyiydi. Yani balıkçılık iyiydi. Kötü diyen yalan der. Hamsi bu sene Karadeniz'de boldu.
Bu yıl bizim için çok şükür yani bereketliydi. Bereketli değil diyen yalan der ha, ama kimisi az kazandı, kimisi çok kazandı. O da rızık diyelim ya. Onda başka bir şey yok yani.
Şimdiden hazırlıklara da başladınız herhalde.
Tabii tabii biz şimdi gelecek sezonun aynı sezon bitiyor ama gelecek sezonun hazırlıklarına başlıyorsun. Teknenin bakımıydı, ağın tamiratıydı. Yani hep böyle şeylerle beraber. Yani hiç boş yok. 7/24 yaz, kış, gece gündüz bu iş devam ediyor. Ama çok meşakkatli bir iş işimiz. Ama çok şükür işimizden memnunuz, şikayetçi değiliz yani.
250 lira güzel İstanbul'dan geliyor bu. İstanbul barbunu. Ama çok lezzetlidir yani.
Tam çekilir.
Buraya gel.
Genel olarak değerlendirdiğimizde bu sene palamut çok çok kötü geçti. Son 62 yılın istatistiklere göre son 62 yılın en kısır palamut dönemini geçirdik. Fakat şükrolsun buna rağmen hamsicilik sezonu son 10 yılın en iyi sezonlarından birini geçirdik. İstavrit keza iyiydi. Ama istavrit olsun, hamsi olsun bu sene genel olarak baktığımızda palamut olmamasına rağmen iyi bir sezon geçirdik. Biliyorsunuz teknelerimizi çekeceğiz, ağlarımızı tamir edeceğiz, radarlarımız, genel rutin ne yapılıyorsa bundan sonraki 4-5 aylık süreçte bunları yapacağız. Allah izin verirse sezona hazırlanacağız.
Şu anda balık avlamada bir sıkıntımız, bir problemimiz yok. Ama balığın boyuyla ilgili. Yani balığı büyütmüyoruz. İşin kısası aslında bu. Yani ona zaman vermiyoruz. Kendini geliştirmesi için normalde 15 ile 18 ay arası gerekiyor. Yani ideal boyutuna ermesi için biz şu anda herhalde 8 ya da 9 aylık balıkları yakalıyoruz. Yani bu hayvanın üremesine, neslini aktarmasına da engel bir durum. Yani iki tarafı da var. Hem bizim geçinmemiz hem de halkın sonuçta balığın hayatını sürdürmesi gerekiyor. Yani balığın yaşaması gerekiyor ki biz gelecek nesillere de aynı balığı yedirebilelim.
5 yıldan beri, son 5 yıldan beri bizim kasaya koyduğumuz adetler sürekli düşüyor. Sürekli düşüyor.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.